Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Yapı Kredi Bankası'nın, Garanti Bankası'nın ve Türk Hava Yolları'nın 2025 yılı birinci çeyreğine ait finansal sonuçlarından bahsedeceğim. Yapı Kredi Bankası ile başlayacak olursak, Yapı Kredi Bankası 2025 yılının ilk çeyreğinde 11.4 milyar TL solo net kar açıkladı. Açıklanan net kar rakamına bakacak olursak da bizim beklentimiz olan 9.4 milyar TL'nin yaklaşık olarak %21 üzerinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Bankanın çeyreklik net karı da %73 artış gösterdi. Yıllık kar ise %11 yükseldi. Yapı Kredi'nin 2025 ilk çeyrek yıllıklandırılmış öz kaynak karlılığı ise %22.9 seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Bu rakamda bir önceki çeyrekte %14 seviyelerindeydi. Bunu da hemen hatırlatmak isterim. Finansal sonuçların detaylarına bakacak olursak marjlarla başlayalım. Marj kredi spreadlerinde yükselişle ilk çeyrekte güçlendiğini görüyoruz. TL ve yabancı para kredi mevduat spreadleri kredi yeniden fiyatlamaları ile TL tarafta 300 baz puan artış göstermiş durumda. İlk çeyrek marjı ise 26 baz puan artışla %2.1 seviyesine yükselmiş duruyor. Swap'lara göre düzeltilmiş marjlara da bir göz atalım. Swap maliyetlerinin arttığı ve TÜFEX gelirlerinin çeyrekler arasında 5 milyar TL gerilemesine rağmen yapılması da kredi spreadlerindeki güçlü artışı gözler önüne seriyor. Daha önce 300 baz puan olan 2025 marj artış beklentimiz bizim 240 baz puan olarak güncellemiş olduk. Takibe atılan kredilere de bir göz atalım. Bu çeyrekte net olarak 8,5 milyar TL bir kredi miktarı takibe atılmış. Tahsilatlarda çeyreksel bazda bir artış gözlemlenmiş. Takibe atılan kredilerin önemli bir kısmı tüketici kredi ve kredi kartlarından geliyor. Şirketlerden takibe atılan kredilerde ise bu çeyrek bir düşüş görüyoruz. 2025 yılının ilk çeyreğinde net risk maliyeti de 196 baz puan olmuş. Bunda da takibe girişlerin artışının yanında ayrıca karşılık oranlarının da güçlendirilmesi süreci bu artışta önemli bir rol oynamış şeklinde de yorumlayabiliriz. Net risk maliyetlerine bakacak olursak bu yıl 150 ila 175 baz puan arasında olacağını bizler öngörüyoruz. İlk çeyrekte bu rakam bir miktar aşılmasının çok fazla bir problem de yaratacağını açıkçası düşünmüyoruz. Bunu da buradan söylemek isterim. Komisyon gelirlerine de bir bakalım son olarak. %11 çeyreksel bir artış var burada. Net ücret ve komisyon gelirleri artan aslında kredi plazman ve yükselen kredi kartı işlem hacimleri ile birlikte çeyreksel bazda da bakacak olursak %11 artış göstermiş. Yıllık bazda ise %46'lık bir artış kaydettiğini görmüş olduk. Yükselen faizler nedeniyle aslında kredi kart komisyonlarının artışı ve Kredi dışı komisyon alanlarında artan da komisyon gelirleri bu sonuçta önemli bir rol de oynamış. Faaliyet giderlerine de bakacak olursak çeyreksel bazda maaş artışları sebebiyle de bu maliyetlerle %8 artış göstermiş durumda. Banka toplam faaliyet gideri artışının da 2025 yılında %50'nin altında kalacağını tahmin ediyor. Toparlamak istersek Yapı Kredi Bankası için 35 liralık yeni hedef fiyatımızı güncellemiş olduk. Yapı Kredi için önümüzdeki 3 yıllık tahmin döneminde kar beklentimizi aslında yıllık olarak yaklaşık %9 seviyesinde aşağı yönlü bir güncelleme gerçekleştirdik. Burada artan sermaye maliyetlerinin de etkisiyle hedef piyasa değerimiz 42 liradan 35 liraya revize edilmiş oldu. Ancak banka için alt tavsiyemizi koruyoruz. Bunu da hemen buradan söylemek isterim. Bir sonraki şirketimiz olan Garanti Bankası'na geçecek olursak Garanti Bankası ilk çeyrekte beklentilerin üzerinde 25.3 milyar TL net kar açıkladı. Burada bizim beklentimiz 22 milyar TL idi. Bunun yaklaşık %15 üzerinde gerçekleşti. Garanti 2025'in ilk çeyreğinde 25.3 milyar TL solo net kar kaydetmiş oldu. Açıklanan kar rakamına bakacak olursak çeyreksel bazda yatay kaldığını görüyoruz. Ancak yıllık olarak %13 artış göstermiş durumda. Banka bu sonuçlarla ilk çeyrekte yıllıklandırılmış olarak %30 öz kaynak karlılığını korumaya başarmış duruyor. Detaylara göz atacak olursak ilk etapta marjlarla başlayalım. İlk çeyrekte kredi spreadlerinde artışlar genişlemiş olarak gözüküyor. TL kredileri çeyrekte %6 oranında artarken döviz kredileri ise dolar bazında yine çeyreksel olarak baktığımızda %6 artış kaydetmiş durumda. Swaplara göre düzeltilmiş net faiz marjı ise swap fonlama maliyetlerinde aslında oradaki düşüşün etkisiyle beraber 35 baz puanlık bir artış göstermiş ve %4.64 seviyelerine çıkmış durumda. TÜFEX gelirleri de baz teşkil eden enflasyon varsayımları ile birlikte %28 olarak kullanılmış. 2025 tüm yıl enflasyon varsayımı da burada var. Bu portföyden elde edilen gelirlere bakacak olursak da 13 milyar TL'den 8.2 milyar TL'ye gerilediğini görüyoruz. Ancak buna rağmen marjlardaki artışı bizlerin olumlu bulduğunu da hemen eklemek isterim. Banka yönetimi ise tüm yıl için 300 baz puan marj hedefini koruyor. Biz marj tahminimizi 280 baz puan artışla 200 baz puan artışa çekmiş olduk. Takibe atılan kredilerdeki artış ise normalleşmenin devam ettiğini bizlere gösteriyor. Tahsilat sonrası takibe atılan krediler 13 milyar TL seviyesine gerçekleşerek bir önceki çeyreğe göre %45 artış kaydetmiş durumda. Ancak burada güçlü tahsilat ve karşılık iptalleriyle bu rakamın etkisinin hafiflediğini ve risk maliyetinin kur etkisi hariç 2025 yılının ilk çeyreğinde 164 baz puan olarak tüm yıl hedefi olan da 200 ila 250 baz puanın altında kaldığını görmüş olduk. Bankanın özellikle bakacak olursak son yıllarda aktif kalitesi konusunda çok muhafazakar yaklaşımı dönemde de elini oldukça rahatlatmış olarak gösteriyor bizlere. Komisyon gelirlerine de bir göz atalım. Çeyreksel olarak orada da %4'lük artış gözümüze çarpıyor. Çeyreksel dediğim gibi %4 artış, yıllık ise %59 artan ücret ve komisyon karlılığı desteklemeye de açıkçası devam ediyor. Çeyrek içinde yaşanan özellikle tüketici kaynaklı kredi büyümesinin yanında da yükselen işlem hacminin etkisiyle artan kredi kartı komisyonları ve diğer kanallardan da elde edilen komisyon gelirleri bu gördüğümüz olumlu tabloda ücret ve komisyon gelirlerinin özellikle de geçmiş yıllara göre toplam gelirler içindeki sürdürülebilir payının da artabildiğini ortaya koyuyor. Faiz dışı gelirlere de göz atacak olursak burada da güçlü konumu görüyoruz. Swap maliyetlerinin düşüşünün etkisiyle, bu maliyetlerdeki düşüşün etkisiyle hazine işlemlerinin kuvvetli seyri net trading gelirlerinde çeyrekte bakacak olursak 5 milyar TL seviyesinde oluşturduğunu görmüş olduk. Faaliyet giderleri ise çeyreksel bazda %4, yıllık ise %64 artış gösterdi. Burada hemen söyleyelim, maaş artışlarının önemli rolü bulunuyor. Ayrıca burada müşteri kazanım giderleri de personel dışı giderlerin de çeyrekte bir miktar artışına neden olduğunu görmüş olduk. Yine de maliyet artışlarının kontrol altında olduğunu bizler düşünüyoruz. Toparlamak istersek Garanti Bankası için hedef fiyatımızı 177 liradan 160 liraya çektik. Önümüzdeki 3 yıl net kar tahminimizi yaklaşık burada da %17 aşağı yönlü revizyon yapmış olduk. Ayrıca artan sermaye maliyetlerinin de etkisiyle hedef fiyatımızı 160 lira olarak güncelledik. Garanti için ancak al tavsiyemizi sürdürdüğümüzü hemen buradan sizlere söylemek isterim. Bir diğer şirketimiz olan Türk Hava Yolları'na da geçecek olursak 2025 yılının ilk çeyreğinde net kar ve FAVÖK rakamları piyasa beklentisinde Türk Hava Yolları için altında kaldı. Net kar beklentilerine bakacak olursak bizim burada 3 milyon dolarlık bir beklentimiz vardı. Konsensusun ise 16 milyon dolarlık bir beklentisi vardı. Bunların gerisinde kalan Türk Hava Yolları 2025 yılının ilk çeyreğinde 44 milyon dolar net zarar açıklamış oldu. Bu rakam 2024 yılının ilk çeyreğinde açıklanan 226 milyon dolar net kâra kıyasla önemli bir düşüşe de işaret ediyor. Burada nelerin etkili olduğuna bakacak olursak zayıf operasyonel performans gözümüze çarpıyor. İştirak zararları gözümüze çarpıyor. Daha düşük ertelenmiş vergi gelirleri gözümüze çarpıyor ve ayrıca da türev finansal araçlardan kaynaklanan daha yüksek gerçeğe uygun değer zararları net zararın açıkçası temel nedenleri olmuş diyebiliriz. Şirketin 2025 yılı ilk çeyrek gelirlerine bakacak olursak da burada yıllık bazda yalnızca %2'lik bir artış görüyoruz. 4.89 milyar dolar olarak gerçekleştiğini ve beklentilerle de aslında uyumlu seyrettiğini söyleyebiliriz. FAVÖK ise beklentimiz olan 456 milyon doların üzerinde. Ancak piyasa tahminine bakacak olursak da 551 milyon doların altında kalarak 503 milyon dolar oldu ve yıllık bazda %20 azalış kaydetti. Şimdi ilk başta gelirler tarafına bakalım. Yolcu birim gelirlerine göz atacak olursak orada bir normalleşme görüyoruz. Yolcu gelirleri 2025 yılının ilk çeyreğinde %2.3 yolcu trafiği artışı ve %1.6 yolcu birim gelir düşüşüyle %3 artarak 3.93 milyar dolara ulaştı. Toplam arz edilen koltuklara bakacak olursak buradaki kilometreye yani ASK değerine yıllık bazda %4.3 artış ve doluluk oranı da 2024 yılının ilk çeyreğindeki %80.4'ten 2025 yılının ilk çeyreğinde %80.6'ya hafif bir yükseliş kaydettiğini söyleyebiliriz. Diğer bir yandan kargo tarafına bakalım. Kargo gelirleri de kargo birim gelirlerinde hafif bir artış görüyoruz ve kargo hacmindeki de %0.2'lik sınırlı artış sayesinde de yıllık bazda bakacak olursak %1.6 artarak 762 milyon dolara yükseldiğini de söyleyebiliriz. Son olarak bir teknik gelir kısmına da bir göz atalım. 2025 yılının ilk çeyreğinde yıllık olarak %2.1 azalış görüyoruz burada. Kargo gelirlerinin katkısıyla toplam RASK ise burada kargo dahil 2025 yılının birinci çeyreğinde yıllık olarak %0.4 artışla 6.97 sente yükselmiş oldu. Öte yandan yolcu RASK ise 2025 yılının ilk çeyreğinde yıllık bazda bakacak olursak da %1,5 düşerek 6.45 sente gerilemiş oldu. Yolcu RASK gelişimi açısından Avrupa %7'lik düşüşle en zayıf bölge olurken Orta Doğu ve Türkiye pozitif bölgelerde yer aldığını da hemen eklemek isterim. Düşen yakıt fiyatlarından da bahsedelim çünkü Türk Hava Yolları bundan faydalanmış duruyor. Toplam faaliyet giderlerinin %26'sını oluşturan personel giderleri, çalışan sayısındaki %11'lik artış, maaş zammı ve TL'nin reel değerlenmesi nedeniyle 2025 yılının ilk çeyreğinde yıllık %31.1 artışla en yüksek artışı gösteren kalem oldu. Diğer bir yandan bakacak olursak havayolu şirketleri jet yakıtı fiyatlarındaki düşüşten ve düşük jet crack spreadlerinden faydalanarak yakıt giderlerini %12.4 oranında azalttı. Bunlar da zaten toplam giderlerin %26.1'ini oluşturuyor. Peki yakıt dışında durum nasıldı? Yakıt dışı birim giderleri 2025 yılının ilk çeyreğinde yıllık olarak %12.4 artarak 6.27 sente yükseldi. Bu artışın ana nedenine bakacak olursak aslında artan personel giderlerini ve motor problemi nedeniyle yerde kalan uçakların neden olduğunu görüyoruz. Türk Hava Yolları bu motor problemleri kaynaklı yerde kalan uçaklardan dolayı yakıt dışı giderlerin üzerine 2 puan etkili olduğunu da söyleyebiliriz. TK Connect aracılığıyla artan doğrudan satışlar sayesinde ise 2025 yılının ilk çeyreğinde satış ve pazarlama birim giderleri %7.6 azalmış oldu. Tüm bunların sonucunda toplam birim giderlerine bakacak olursak tüm bu anlattıklarımız sonucunda 2025 yılının ilk çeyreğinde yıllık olarak %3.3 artış gösterdiğini görüyoruz. Türk Hava Yolları 2025 yılı için öngörülen yakıt tüketiminin de %45'ini Brent petrol fiyatı da 68 dolar üzerinden hedge ettiğini de söyleyebiliriz. Son olarak borçluluk tarafına da bir bakalım. Türk Hava Yolları'nın net borç pozisyonu 2024 sonundaki 5.8 milyar dolardan 2025 yılının ilk çeyrek sonunda 6.1 milyar dolara yükselmiş durumda. Toparlamak istersek Türk Hava Yolları 2025 için ASK büyümesini %6 ila %8 aralığında, toplam yolcu sayısını 91 milyonun üzerinde öngörmeye devam ediyor. Gelirlerde ise %6 ila %8 aralığında bir artış. Ayrıca yakıt dışı birim giderlerinde de orta tek haneli artış bekliyor. 2024'teki %25,5 seviyesinden 2025'teki %22 ila %24 aralığında da bir EBITDA marjı hedefliyor. Tüm bu şirketlerin raporlarını İş Yatırım Araştırma sitesinden sizler de indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.